Helal lan.
Bu arada ben yemin ederim ventten falan çıkmadım ha.
Oğlum Mert'ten çıkan kimdi?
Girdin gördüm oğlum, nasıl çıkmadın?
Kanka yemin ederim ben yani çıkmadım ben. Vent'in içine girdim, vent'te bekledim yani.
Şerefsiz çocuğa bıçaklayacak
Oyunun sonuna kadar.
Sen girdin işte neyse yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Vent'ten çıkan kimdi?
Bir şey söyleyeceğim. Chat. One more mu?
Bana yakalanan.
Pummel mı? One more ya da Pummel. Ya bir oyun sonra geçeceğim ya şimdi geçeceğim. Tamam hadi bir el daha atalım.
Yapamam.
Tamam.
Bir el daha one more, one more, one more, tamam.
Atalım. Bir el daha atalım tamam.
Bir el
Benim de atasım geldi çünkü.
Ya- Ya imposter olamayacaksın.
Benim bu sarı saç mı dikkat çekiyor anlamadım ki amına koyayım.
Ya niye turuncu oldum? Ya Efe ya.
Ben anladım, sarı saç dikkat çekiyor.
Yok artık.
Ver artık. Ver artık ya.
Deneme deneme. Aa benim mikrofonum niye kapandı?
Ablacım kapatır mısın? Aras kar.
Orospu oyun.
Deneme deneme. Ya
Öldürmezsiniz herhalde burada.
Oha.
Ne olurdu lan bir elde ben öldürseydim milleti. Ömer, İsmet, Velo. Oha ikiniz de mi impostersınız lan? Ömer, İsmet, Velo. Bunların ikisi imposter olabilir mi? Ömer, İsmet, Velo, İlkan Şinasi. Ömer, İsmet, Velo, İlkan Şinasi. Ömer, İsmet, Velo, İlkan Şinasi. Güzel, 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 güzel. Uzun bir görevi daha hallettik. Tamam, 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 tamam. Bu oyunu çok hızlı çözeceğiz. Bu oyunu çok hızlı çözeceğiz. İyi şans getirir. Güzel. Doğrulayacak adamımız var artık. Aha. Oha İlkan da temiz lan. Şerefsiz İsmet temiz arkadaşımı öldürecek. Ha, tamam. Ananı.
Ben bastım. Neden biliyor musunuz? Efe beni gördün değil mi yaparken taramayı?
İlk kan temiz baba.
Bir dakika bir dakika. Yeşil çıkıyordu değil mi dışımda?
Evet doğru.
Tamam, Sino'yu asabilir miyiz Sina'yı?
Neden? Neden olduğunu söyle.
Orada durdu, yeşil çıkmadı. Bir 15 saniye durdu. Olmadı.
Öyle mi?
Ben de bu arada...
Hayır, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Benim oraya onu yapmaya gittiğim nereden biliyorsun peki?
Çünkü
ben belki Esra'yı takip ediyorum ama bir dakika, niye öyle bir ani?
Durmazsın, o fake hareket.
Hayır bir dakika, onu üstüne durmak da ben orada baktım Esra bir yukarı bir aşağı bir yukarı aşağı yapıyor dedim bir arkasından gideyim bakayım birini öldürecek mi orada? Benim orada görev yapmaya gittiğim de belli.
Ben de Communication'da Dovlandı yapıyordum. Dovlandı bitirdim.
Ya sence orada 3 kişi varken böyle bir şey yapar mıyım sence?
Hala bekliyordu. Yani bilmiyorum, ben görevi bitirdim çıktım, o hala orada duruyordu.
Ben cidden baktım bir yukarıdan geldi bir aşağı dedim acaba vent mi attı, ne kadar böyle bir anda arkamdaki önüme geçti dedim bir bekleyeyim bakayım birini öldürecek mi?
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Ha.
Mert sen nereden geldin Medbay'e?
Kanka ben Medbay'e girişten girdim.
Ne taraftan?
Elektrikler normal düz girişten girdim.
Giriş neresi? Hangi giriş? Ne taraftan yani?
Kanka sağ taraftan işte. Ana yerden geldim.
Ha, base'den geldin, okey tamam.
Base'den geldim. Orada durmamın nedenini de söylüyorum. Vent'ten biri çıkmaya çalışırsa falan diye elektrik yok diye.
Anladım, onu anladım, onu anladım. Sadece şöyle hani ben Upper Engine tarafından geldim, sen de Upper Engine tarafından geldim deseydin yalan söylüyor olacaktın. O yüzden
Bir de şöyle bir şey var. Ben zaten görevlerimi ilk oyun başladığında sola giderek Medbay'de şeyleri yapmıştım. O tüpü almaya geldim.
Okay.
Neyse Efe ile biz birbirimizi okeyliyoruz. Gördük zaten dışımıza çıktı.
Abi çok kez ayrıca Ömer ve Velo'ya da yalnız kaldım yani. İndirsem birini kesin indirirdim, kimse de bir şey yapamazdı orada yani.
İndirirsen o zaman reportlardı birisi seni.
Ben de Efe'yi sevdim.
Evet.
Ben orada cidden Esra'nın üzerine dedim bakayım biri bir şey yapacak mı?
Hep arkamdaydı ama ben
çünkü bir anda önümde gördüğüm karakter bir anda arkamdan gelince onu dedim acaba
ya bu arada ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Ben duvarlara takılıyorum ondan.
Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Kim mesela sonda bir elektrik sabotajı verildi ya. Kim avantajlı duruma geçerdi elektrik sabotajı olsaydı? Kim öyle bir pozisyondaydı onu anlamaya çalışıyorum.
Şimdi Ben Medbay'e girdiğimde sen, İlkan, Esra Üçünüz vardınız.
Ben vardım.
Ben başka birini görmedim. Hatırlamıyorum yani. Tam elektrik kesilirken girdim çünkü ben Vent'e. Şeye. Vent nereden çıktı? Medbay'e.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Oylar verilsin.
Kim dedi onu?
Ben geri zekalıyım. Bunun nedeni de impostor olmam değil. Bunu söylediğim için beni asacaksınız. Asın ama.
Kim dedi onu?
Neyse ben chat'e gidiyorum kanka.
Mert dedi.
Ben chat'e gidiyorum, as beni ama.
Tuğba abi versene.
Verdim.
Bu kadar olabilir ya.
Ya bana ver. Bu arada ben değilsem hepinizi teker teker. Anladınız siz.
Anladık anladık.
Oğlum biz ne yaptık?
Hadi yallah çete yallah.
Konuş kendine bacım.
Ben dedim paşa.
Kendi kendine konuşuyor bir de bize sövüyor. Manyağa bak ya. Sana mı inanalım, sana mı inanalım?
Sal beni artık ya. Bu nasıl bir görev? Bir de full focus oynuyorum ya. Çocuk oyunu gibi oyunu. Herkes bir görev yapsa bu oyun bitmişti şu an. Akşamlar. İlkkan'a bak. Yakın takip. Kim öldü?
Evet.
Çocuk.
Şu an security'de kim var?
Asla bir infom yok ama sadece Efe'yi Down Engine mi diyorlar oraya?
Ben benzin dolduruyordum. İzmet'i gördüm yanımda.
Engine.
Elektrikte o da görev yapıyordu.
Ne?
Onun dışında bir şey yok.
Ben bu kalkanın orada...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam, nickleri karıştırdım. Dur, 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 dur. Tamam, nickleri karıştırdım. Çaça'yı gördüm, özür dilerim. Ama öldüğünü gördüm. Hani reportladığımı söyledim. Sadece nerede gördüğümü.
Ya Tuğba, bir şey söyleyeceğim. Üst üste bu kadar fail çok fazla olmadı mı bak şimdi?
Heyecanlandım şimdi. Sizle konuşuyorum falan ya.
Efe'yi gördüm diyorsun. Ben İlkan'la beraber Shields'tayım. Sonra Çaça'yı gördüm diyorsun.
Aynen, orada gördüm
Çaça da ölü.
Yok ben seni katmadım. Ben sizin nickinizi karıştırdım. İkisi de R ile başlıyor diye sadece Lower Engine'de şeyi gördüğümün bilgisini vermek istemiştim.
Ha tamam, Body'yi gördüğünü söylemek istedin yani.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, anladım.
Geçen oyda Mert'le Sino'ya full çıktı. Bir daha Sino'ya verelim bence.
Bak, mantığa bak. Mantığa bak. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ama Görevler bir dakika.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Zaten görevler az bitecek ve
Ne alaka abi?
Bir şey söyleyeceğim. Bak gerçekten böyle bir mantık yok bu arada.
Evet, yok ama Az önce ben infoyu verdiğimde biz onu asmadık.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Mert yanlış bir şey söyledi, Mert'e yöneltti.
Sen Sino ile ilgili sen Sino ile ilgili ne info verdin ki?
Harbi.
Dedim ya taranma sırasında üstünde durdu.
Tamam da orada tarandığımı söylemedi ki ben sana.
taranmadı. Uzun bir süre durdu.
Ben görev yapmadım ki orada.
Tamam da Orada boş durulmaz diye düşünüyorum.
Bak ben ama bak bir dakika ne yaptığımı söyleyeyim.
Herkes orada
Dedim ki Esra bir önümde bir arkamda çıktı. Dedim acaba vent mi attı oraya? Bir bakayım dedim oraya giren çıkanı veya beni öldürmeye kalkacak mı biri beni bulur diye. Sen sonra çıktı ve ben şey yaptım. Tamam işte ben takip ediyorum dedim ya onu. Aynı şey söylüyoruz zaten.
Ya böyle söylenmez ki bu. Diyecektin ki ne görev yaptın en son? O da diyecek ki scan. Sen de diyecektin ki ha, yapmadın, taranmadı çünkü.
Esra niye hiç konuşmuyor bugün?
Yapmadım çünkü scan ama.
Bu el.
Efendim?
Sen niye hiç konuşmuyorsun?
Kız belki kördür.
Hayır dinliyorum abi ya.
Neyi dinliyorsun?
Dinliyorum çünkü şöyle Sinan'ın dediği doğru. Biraz önce gerçekten yanımdaydı o. Ama ben İlkan'ın dediği de doğru. İlkan'ı da gördüm. Hangisi hangisini bekliyor anlayamıyorum şu an.
Oğlum benim olmam imkansız. Ben tarandığımı gördüm, beni gördü.
Ama Sino da işte yanımdaydı ya, bilemiyorum o yüzden. Anlamadım. Sana kesinlikle hak veriyorum. Sen doğru söylüyorsun.
Tamam. Biz Efe ile safe'iz kesin.
Ama Sino da yanımdaydı.
Buna bir kabul verin.
Ben de safe'im.
Bak iki tane safe var. Çünkü ikimiz de tarandık ve yeşillik gözüktü. Dıştan gözüküyor taranmalar. Aa.
Ben de safe'im.
Niye?
Ben de safe'im ya.
Çünkü ben self report'u kullanabilecek kadar şey değilim. Yalanıma güvenebilecek bir insan değilim.
Ya yok
Ben Sino'ya verdim.
Bak işte ben Sino'ya verdim.
Çaça Allah kahretsin seni. Gördüm Eso'yu.
Ya Ömer ya da Velo bu arada.
Ben çıkarsam
Biz değiliz bu arada. Biz Velo ile takılıyoruz görev yapmaya.
Kim verdi lan bana?
Vay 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 vay. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Maç bittiği zaman görüşeceğiz zaten.
Bay bay imposter.
Yallah FIFA.
<laughs> Dandik paketlenmesi.
Bari gideyim öleyim Esra'ya da haksızlık olmasın. Allah seni ne yapmasın ya. Adam özelden yaz diyor ya. Esra gel beni kuytu köşe bir yerde. Beni kuytu köşe bir yerde sıkıştır bari.
Dinle bu şarkım sana dinle. Söyle nasıl sevdiğimi söyle. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Yanmışım sönmüşüm ellerinde, bitmişim tükenmişim gözlerinde. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde.
Bir kızı sevdim, yüreğimi verdim. Kadrimi bilmedi, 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 kadrimi bilmedi, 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 kadrimi bilmedi, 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 kadrimi bilmedi, bilmedi, bilmedi. Ne çektim ben lafaz yaşımdan, o kadar belalar öptü başımdan. Aklım o kızı sildi yaklaşımdan. Yüreğim silmedi, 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 yüreğim silmedi, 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 yüreğim silmedi, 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 yüreğim silmedi, silmedi, silmedi. Adımı yaşasan layık hayatta, canan olasan sadık hayatta. Her kim ki oldu aşık hayatta. Bir ömür sürmedi, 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 bir ömür sürmedi, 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 bir ömür sürmedi, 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 bir ömür sürmedi, sürmedi, sürmedi.
Of. <laughs> Fena patladı. Esra yine yok meydanda. Esra gelip öleceğim sana, öleceğim. <laughs> Çaça bozuk saz.
Çaça.
Ulan çaça, ulan çaça.
Çaça ile Tuğba'dan
Ömer'i niye öldürmedin? Esra?
Kimse de benim cesedimi bulmadı ya.
Ömer'i niye öldürmedin sen Ömer'i?
Abi
Tek tek konuşun, anlamadım ki.
Da. Derdim sadece Çaça'yla Tuğba'ydı.
Olur mu ya?
Ulan oğlum bir tek tek konuşun.
Imposter kimdi?
Benle Esra.
Bak Sino'yu bildim, ne oldu?
Ben dedim Sino diye.
Ben de dedim.
Çaça gitti çete Esra imposter yazdı
İyi yaptın.
İyi oldu sana.
Ben Esra'yı ifşa etmeyeyim diye yarım saattir İsmet'le halay çekiyorum base'de.
Ben de arada katıldım.
Ben deminden